Bazen yürekli kayıplar çok daha kıymetlidir.
korkak zaferlerden Çek çek.
Arkadaşlar ilk önce size jiu jitsu nedir bunu söylemek istiyorum. Yumruksuz, tekmesiz adamı etkisiz hale getirebileceğiniz bir spor dalı. Khabib Nurmagomedov'un Conor McGregor'ı nasıl tepettirdiğini hatırlarsınız belki, çoğunuz bu maçı bilir. Eren'im üzerinde gösterebilir miyim? Şöyle tepettirmişti. İşte bu jiu jitsu hareketi mesela. Şimdi kuvvet odaklı bir antrenman yapacağım. Şu an şey gibiyim ya, düğünde pasta yerken falan kameraman gelir ya, o gerginlik var üzerimde şu an.
Oğlum bok mu bulaştırdın sen şortuna? Bok mu sürdün?
Güldürme.
Kaç kilo? otuz.
elli ya.
Oğlum o zaman set attın sen şimdi. Normalde bu ağırlıkla bir tane yapacaktı ısınmada ama olsun.
Bize gerek yok ya. Iğdır mentalitesi.
Aman aman oraları çok çekme, oraları çok çekme. iki, üç, dört, beş, altı. Harika. Harikasın.
Harikasın kardeşim.
Kardeşim pump'ını aldı.
Pump aldık, göster.
Bakın. Uf. İşleri.
Tamam bu bitti. Incline gireceğim. Oğlum bir şey diyeceğim. Kafa kalmadı ya. Buraya ağırlık koyuyorum oğlum. Ben bunu şunlarla yapılmıyor mu bu?
Oğlum buraya sen koymadın ki ağırlıkları.
Oğlum ben ne yapıyorum şu an? Bir dakika çözeceğim.
O bu kanka.
Tamam işte ya şu şu. yirmi var şu an burada. Hatta yirmi, hatta buna iki buçuk ekliyorum.
Kanka sıçacaksın altına sonra bak şey ağırlıkta.
Bir şey olmaz. Bende bende.
Sıçtı. Ağır. Ağır.
Şu an saat altı kırk iki. Ee, idman yedide başlıyor. Yemek yiyeceğim şimdi. İnşallah antrenmanla kusmam.
Özgür hocam bize şey gösteriyor. Snap snap.
Finger snap, outfit.
Dirseğin dışarısına çıktım.
Bir, iki, ensenin yanından iterken dirseği
Kamera kaydı kapalıyken ortaya şöyle bir iddia atıldı. Şok havuzunda yedi dakika durana on bin T L vereceğim dendi. Ben de atladım.
Evet beyler, Yasin yedi dakika durursa on bin lira para cash hesabına.
Hop başlat, başlat. Özgür süreyi başlat.
altı elli Yasin. Para kaybetmeyin yine ya. Kaldı altı buçuk dakika.
Alıştı alıştı.
Vay.
Özgür Hoca.
Hayır. Kardeşim seni kurtarmam lazım. Yasin çıktı. Yasin çıktı. Altı.
Oh, yap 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 yap.
Oğlum dört dakikadır içeride, iki dakika daha durursa Özgür'den on bin lira para alıyor.
on bin dedim, koşarak atladım lan. kırk saniye.
Tam nefes.
Lan sana helal olsun.
on, dokuz, sekiz, bir,
Türkiye Jiu Jitsu Federasyonu tarafından düzenlenen
Belediyesi tarafından düzenlenen
Oğlum bir şey diyeceğim. Şöyle bir organizasyon mu yapsak lan? Camilerde hani güreş yapıyorlar ya. Camilerde güreş dersi verelim ama. Transformers'a benziyor amına koyayım.
Konum konum. Sağdan gireceksin. Yok ileriden. Oğlum buradanmış lan. Oğlum ananı s**eyim. Sağdan. Sol sol. Tarih dokuz Ekim. İki gün sonra maçım var. Bu kardeşiniz iki gün sonra hapse, hapse gir e, maça girecek. Şu an kaç kiloyum? altmış dokuzda gireceğim. Şu an yetmiş üç nokta beşim. Şu an kaç kiloyum merak etme. yetmiş bir yirmi. altmış dokuz eksiye düşeceğim. Şimdi bayağı bir kilo vereceğim yani. Bir saat falan terleyeceğim.
Ya ah ah dünya ah ah ah.
Bu ne demek? Kiloyu tutturmuşum demek. Video çekemedim çünkü hani video çekmek en uç plandaydı. Çok kötü bir haldeydim abi. Dün saat üç. Oğlum odakla lan. Dün saat üç gibi yattım. on buçuk gibi kalktım. Oğlum sabah heyecan yoktu, şu an heyecan bastırdı ya. Evet geldik alana. Böyle bir yer. Alo neredesiniz? Arkanızda bir harfler olacak. K, L, J, K, I falan filan. Aa, ne haber? Ya burada değil.
Lan tar şey çağırıyorlar.
Yarım saat sonra benim maç var. Heyecan, heyecan. Abi heyecan her zaman heyecan olur.
I'm not here to dance with grace. Got a wildfire heart in a tight lace place. Ripping through rules like paper mache. No time for whispers, no time for delay.
Eline baskın yapacağım.
Aa, yaparım öyle bir şey. Keke yapma ya. Keke vallahi yapma. Yapamam, korkudan yapamam vallahi.
Sen gir, ben bunları çekeceğim anne.
Öyle değil ki.
Nasıl öyle değil oğlum?
Engel Bey'le oturmalı.
<laughs> Sen iyi o zaman yapamıyor musun? Pisuvar mı yapıyorsun?
Pisuvarı yapacağım lan.
<laughs> Pisuvarı sen misin ama? Oğlum manyak mısın?
Ne yapacağız buna?
Bana güveniyor musun?
Hayır.
Gelsene.
Bakmazsan acımaz.
Oğlum iğne mi bu? Oğlum bekle oğlum açacağım ya.
Oğlum makasla keseceğim.
Aa, kral.
Evden stok yaptım dur burada s**arsın diye.
Bak yanlış olmasın. Bak yanlış olmasın. Bir gündür s**miyorum burada.
En geç gelen bendim tartıya. Taksici abi buldum, tamam, metrobüsten bindim taksiye hızlıca geleyim diye. Adama dedim ki telefonum kapandı, senin telefondan konuma gelelim. Adam dedi benim telefonum yok. Adam Pardon.
Ay ya ya.
Oğlum bugün ben neredeyse var kavga ediyordum birisiyle.
Kimi?
Bizim çocuk selam vermeye çalıştı, bitti bizimkini. Bak dedim işte abi refleks olarak ondan sonra <laughs> kadın Taylanlar gelmeye başladı. Bir de böyle bir sıkıntı yaşadım görünce dur dur falan dedim. Çünkü o gelecek o gelecek falan derken artık konu kaynayacak yani.
Aynen bayağı büyüyecek. Sağlam kavga olacak aynen.